Tanju meşhur zaten abi Tanju. Tanju'nun şu Bursa'da bir buçuk milyon takipçisi var.
Kime konuşmaya yapıyoruz? Gel. Gel gel abi. Gel
Ee, üç on sekiz I S motoru koyuyordu. otuz saniyede iki yüz on iki yüz yirmi hızla ulaşıyor.
Klima var.
Ee, klima yok abi.
Yok mu?
Sesini dinletelim mi abi?
Tabii dinlesene.
Olan oldu zaten bu saatten sonra. Ama mutluyum, yanlış bir şey yapmadım. İnsanları sevdirdik kendimizi aracımızla.
Şimdi Facebook'ta bir sayfam var herhalde.
Facebook'ta Modbus'ta sayfamız var. Ee, kırk sekiz bin üyemiz var.
Kaç kişi var orada?
Toplantılar düzenliyoruz. Ee, izin alıyoruz ama izin vermiyorlar. Biz de kendimizi e, dağ yolunda gösteriyoruz arkadaşlarımız.
Bu bir...
Demirtaş'ta Total'in arkasında yer var, orada gösteriyoruz. Bu hastalık e, çocuğu, annenin e, çocuğu sever gibi sevmesidir. Yağmurlu havada, kışlı havada tertemiz görebiliyoruz araçlarımızı. Yani temizliyoruz, gece gündüz temizliyoruz. İzin alıyoruz, izin vermiyorlar. Biz istedik, biz vermediler. Biz de kendimizi bu tür hastalıklara veriyoruz. Niye aranıyor? Yolda gösterdiğimiz tehlikelerden dolayı aranıyor. Ama kimseye zarar vermiyor.
Nasıl yakalandın sen şimdi?
Normal geliyordum. Amirimiz camı açtı dedi, Tanju Akdoğan. Dedim buyurun amirim, çek sadece, çektim. Kaputu açtım. Durum ortada. <laughs> Olan oldu.
Ne yaptılar?
Aracı bağladılar. Orijinale çevireceğimi söylediler. Ceza kesildi.
Ehliyet alındı.
Ehliyete el koyuldu.
Ne kadar ceza kesildi?
altı yüz.